Mesela Ali Koç hakkında hep böyle bir muhaliftir gibi böyle bir bakış açısı vardı. O son yıllarda kırıldı çok şükür. Onu söylemek gerekir. Özellikle bol bol Devlet Bahçeli ve Erdoğan ziyaretlerinde kırılmış oldu bu. Bu güzel. Özgür abi şunu sormak isterim sana. Yani seküler sermaye de mesela futbolda iktidar radarına girdiğini gösteriyor mesela. Bu iktidar radarına girişi nasıl algılıyor da bizim vatandaşlarımız bunu iktidar radarına girmedi gibi gözüküyor sence?
Ali Koç'un son açıklamasını okuyorum. Üzüldük, üzdük, çok yıprandık, hayal kırıklığı yaşattık ama sizler de iki sene sonra iyi ki bu adamlar tırsmadılar, baskıyla kaçmadılar, iyi ki kaldılar diyeceksiniz. Şimdi şu konuşmanın kendisinin futboldan ayrılıp şey yaparsanız şey diye anlayabilirsiniz yani bir siyasi yapı mesajı gibi. Fenerbahçe'nin yıprandığı ve yapı dediği yapı ne acaba yani? Yapı yapı diye konuşuyoruz. Şu anda Türkiye'deki futbol takımların tamamı siyasi bir propaganda aracı.
Evet.
Hepsine bakın. Hepsinin başkanları kesinlikle A K P'ye yakın. Nasıl zengin olduğu belli olmayan. Bu şeyle alakalı işte. A K P'nin her şeyin kılcal damarına girdiği gibi futbolun da kılcal damarlarına girdi. İkili bir yapı oluşturdu. Her zaman iki düşman yapı oluşturuyor zaten. A K P'nin kutuplaşma dediğimiz her şeyi bakma sanadı. Parayı nereden buluyorsun? Bu yayın ihalesinden gelen para filan. Fenerbahçe'nin Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde bir gün top oynasın. Yayın ihalesi kadar bir günde para kazanıyor. Ve bu kulüpler tarihin en yüksek paralarını harcıyorlar. Olmayan bir parayı sistemin içine sokup ve inanılmaz şekilde para harcayıp böyle taraftarsız bir yapı yarattı. Yani A K P'nin o devamlı bir illüzyon yaratıyor, bir algı hikayesi yaratıyor. Mesela bu sene bu algı Ali Koç yani sayesinde bitti. Fenerbahçe Galatasaray. Galatasaray bir şekilde yine kazandı. Yapı yapı ortadan kalktı. Çünkü artık yapıyla gelen o federasyon başkanı Yıkan'ın dediği iki kanadın çarpışmasından bir kanat Trabzon kanadı kazandı. Fenerbahçe ile barıştı ve hayatın geldiği nokta bu.